Allah'ını seversen. Vereyim abi. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Buyurun. Buyurun. Niye tanımayayım canım?
Hoş geldin bakanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Süleyman abi. Süleyman abi.
Devam et. Devam et. Şuraya biraz
Başka spor başından beri buradasın.
Yok şimdi geldim Süleyman abi.
İyi misin?
Azizim ruhi revanım, hoş geldin canım. Geldiğin izlere kurban, hoş geldin canım. O sürmeli göze kurban, hoş geldin canım. O sürmeli göze kurban, hoş geldin canım.
Geldim abi, geldim abi. Sayın Bakanım.
Poz vermeyi bilmiyorum da.
Çok iyi poz veriyorsun.
Sizler olmasanız buradakilerin %80'i gelmez buraya.
Senin için geliyor.
Sedat abi benim haberimi yaptı. Remziye abla da arada bir gelir ama diğerlerini ilk defa görüyorum.
Yok fiyat arkasında.
Vardı ya.
Yok.
20 lira o zaman o.
Ben de bir fotoğraf çekeyim
Biraz sandalyesini geri çekin mi?
Şöyle yürüyoruz herhalde. Hadi bakalım. Buyurun arkadaşlar. Allah hayırlı olsun. Nasılsınız arkadaşlar?
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Hepsi gidecek bunlar. Şuradan alayım.
Güzel bir hale gelir mi? Yani halkımız için daha iyi olur mu? Teşekkür ediyorum.
Ve biraz önce sanat sokağını gezdik. Yapılınca oluyor demek. Yani bizim milletimiz her şeyin iyisine layıktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.